Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel mithqale zerretin hayren yarah ve men ya'mel mithqale zerretin şerren yarah. Sadakallahul azim. Bu dünya sona erecek, kabir alemi bitecek, ahiret alemi başlayacak, Arasat meydanı kurulacak, Ahkemul hakimin, hakimlerin hakimi, Yüce Rabbimiz Hazreti Allah olacak. Kur'an'ın beyanına göre hiç kimseye zerre kadar zulüm olmayacak, haksızlık olmayacak, zulme uğramayacak. Adalet kılı kırk yarar tecelli edecek o Arasat meydanında. Zerre kadar iyilik yapan onu görecek, karşısına çıkacak. Zerre kadar da kötülük yapmış olan onu görecek, o da orada meydana çıkacaktır. Ve sonra herkes hesabını gördükten sonra ferikun fil cenneti ve ferikun fis segir ayeti cellesi iktizasınca herkes yaptığının karşılığını görmek için kimisi bölük bölük cehenneme sevk olacak, kimisi de bölük bölük cennetteki makamına ulaşacak. Tabii ki Sırat Köprüsü'nden geçilecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yeskutu min ümmeti finnari kemeter. İşte o gün o Sırat Köprüsü'nden geçilirken ümmetim yağmurun gökten dokulduğu gibi o gün cehenneme dokulur. Kim? Günah işleyenler, Allahu Teala'nın emirlerine isyan edenler. Ne yapacaklar? Cezalarını görmek için cehenneme girecekler. Dokulacaklar Sırat Köprüsü'nden. Fakat müminler ise seb'ine ziraen geniş, şimşek gibi herkes ameline göre Sırat Köprüsü'nden geçecek. Hatta köprü bile görmeyecek.
O cennete girecek olanlar, Sırat Köprüsü'nü geçtikten sonra cennet ile cehennem arasında Sırat Köprüsü'nden sonra ferah ağacı denilen bir ağaç vardır. O ağacın altından iki tane nehir çıkar. İki nehir. Müslümanlar onlarla karşılaşacak o cennete girenler, cennete gidenler. Birisi nehirdir ki o nehire girecekler. Herkes cennete girecek olanlar bila istisna o nehire girme mecburiyetleri vardır. O cennete girdikleri zaman yaşları 33 olacak. Şu hikmeti hudaya bakınız. Şu hikmeti ilahiyeye bakınız. Yaşlar 33, boyları ise 60 zira olacak. 60 arşın olacak. Herkes aynı boy. Herkes aynı yaş. O nehire girdiklerinden sonra böyle olduğu gibi onlara bir yakışıklık, bir güzellik, bir endam gelecek. Biri birinden güzel olacaktır. Sonra biraz yürüdükleri zaman önlerine gelecek olan o ferah ağacın altından çıkan ikinci nehir olacak. İkinci bir su. O suya girmek yok. O sudan herkes içecek. O sudan içilecek. O sudan içtiler mi o insanlar, o cennet yolcuları? O ana kadar içerilerinde bulunan kin, nefret, buğz, adavet, kötü haller o suyu içmekle beraber onların içerisinden çıkacak. Yani kin diye bir şey içerilerine kalmayacak. Düşmanlık diye içerilerinde hiçbir şey kalmayacak. Nefret diye içerilerinde bir şey kalmayacak. Zulüm diye içerilerinde hiçbir şey. Onların hepsini unutacaklar. O dünyada olan o kötü huylar, ahlaklar hepsi içerilerinden çıkacak. Nasıl biliyor musunuz? Bir insan düşününüz, rüyaya girdi, uyudu, rüya görüyor. Ne yapar? Rüyada çeşit çeşit hallerle meşgul olur. Sabahlara kadar uyku arasında rüya görür. Fakat sabah olduğu zaman bakarsın ki rüyadan aklına hiçbir eser yok. Rüya gördüğünü bile bilmez.
Ben bu gece uyudum, şöyle şöyle rüya gördüm anlatması şöyle dursun. Rüyayı gördüğünü bile unutur. İşte Hazreti Allah o sudan onları içirecek. Onlar aynı bu rüya misali içerilerindeki bütün o kötü huyları unutacaklar. Dünyada ise ömürleri boyunca şiddetli düşman oldukları, nefret besledikleri insanlarla karşılaşacaklar. O nefretten, buğuzdan, adavetten düşman onların içerisinde hiçbir şey yok, hiçbir şey kalmamış. Sanki 40 yıllık dost gibi birbirleriyle sohbet edip konuşacaklar. Ve sonra ne oldu? İç tertemiz, diş tertemiz oldu. Cennetin kapılarına geldikleri zaman cennet hazinleri, cennetin muhafız melekleri onları karşılayacak. Ve estaizu billah udhuluha biselamin aminin diyerek onları cennete alacaktır. Peki cehennem olanlar ne olacak? Cehennem olanlara bir de gelelim. Hani dedik ya Peygamberimizin hadisi iktizasında onlar sırattan cehenneme dokuldular. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Allah'ın birliğini, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın da ahir zaman peygamber olduğuna inanıp, itikad edip o yolda gidenler imanlarını herhangi bir küfürle zayi etmemişseler onlar ne yapacaklar? Dünyada yapmış oldukları suçları miktarında cezalarını cehennemde çekecekler. Sadece kimle biliyor musun? Allah'ın birliğini, tevhidi getirip peygamberin birliğini de ikrar edip diliyle ikrar, kalbiyle tasdik, erkanıyla amel edenler de cehenneme girip suçlarını çektikten sonra ne yapacaklar? Onlar da cennete doğru gidecekler. Azabını çeken gidecek, azabını çeken işte bu nehire girecek, o sudan içecek ve onlar da böylesine cennete girecek. Fakat bir zümre vardır ki onlar ise dinsizler, imansızlar, ateistler, Hinduzimler vesaire vesaire hangi dine olursa olsun İslam dinine inne dine indellahil İslam. İslam dininin haricinde din tercih edenler, peygamberimizin haricinde peygamber tercih edenler, Hepsi cehennemde kalacaktır. O Hristiyanlar, Museviler, çünkü onlar Allah'a şirk koşan insanlardır. Ne diyor? Ne diyor Yahudiler? Museviler ne diyor? Uzeyr Allah'ın oğludur. Allah'a şirk koşuyor. Ve böylelikle müşrik oluyorlar. İsa Aleyhisselam'ı peygamber olarak bilenler ne yapıyorlar? İsa Allah'ın oğludur diye Allah'a şirk koşuyorlar. Bunlar ise ehli kitap kafiridir. Kafiridir. Ha bunlar olsun, ateistler olsun, Hinduzim, Minduzim, bilmem ne dizim, ne olursa olsun onların hepsi halidine fiha ebeda, ebedi olarak cehennemde kalacaklardır. Sadece imanını kurtaranlar, kelime-i şehadete sadık kalanlar, azaplarını çektiğimiz onlar da cennete gireceklerdir. Yüce Rabbim cümlemize hakkı hak bilip hakka ittiba, batili batil bilip batilden içtinab edenlerden bizleri eylesin. Sırat-ı müstakiminden bizleri ayırmasın. Nesillerimizi ayırmasın. Nesillerimizi dindar, imanlı, inançlı, takva, muttaki, muderris, vera sahibi olarak ahirete kadar nesillerimizi devam etmesini Yüce Rabbim nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.